Evet, tamamdır.
Tamam, başlat.
Oğlum benim adam niye değişti lan? Zenciydim ben sanki.
Ben hatırlamıyorum ki ne oldu.
Arkadaş kafasına göre mi değişiyor yoksa oyun oynadıkça mı ilerliyor?
Yani Sezgin şimdi insana şeyi yapma yani zenci menci.
Yok, benim öyle bir ayrım bir şeyim yok. Zenciler de kardeşimiz. İçeriden öyle bir ses geliyor ki inşallah gelmez yani kulaklığa.
Gelmez gelmez.
Mazlumu getirin. Mazlum nerede? Bu ne lan? Ne yapıyor oğlum bu? Evet, nereye atlıyoruz?
Şimdi çevreye atlayalım.
Nereden? Tamam. Atlayan olur ama.
Sol altta hemen.
Atlayan olur.
Atla. Atla.
Nasıl şemsiyem?
Bakayım. Oo, çok afili.
Yeni geldi. Nasıl geldi bilmiyorum. Ama hoş geldi, sefa getirdi. Aga bu bir saatte inmiyor. Bu nedir ya?
Evet. Kimse indi mi? Evet, inmeye başladılar.
Ben görmedim kimseyi.
Çabuk ol. Çabuk ol, inmeye başladılar, ben gördüm. Senin o tarafta, senin arka tarafındalar. Dikkat et orada.
Acil silah. Bir şey buldum sanki de. Oo, muz var. Severiz. Pompalı buldum ama.
Dikkat et.
Geleyim mi?
Gel gel benim bölgeme gel.
Ama şu an çok kötü pompalı var. Hiçbir şey yapamam yani.
Gel sen. Bir tane indirdim.
Ne oldu? Nerede? İndi mi o? İndi mi o?
Tabii canım, gel buradaki silahı. Oo, oltam da var. Gel şuradaki eve girelim.
Silah bulmam lazım acilen. Bu silahla hiçbir şey olmaz.
Tamam gel. Şuradaki eve gel. Al al silah.
Oo. Love dedi bana. Ben de sana love.
Şu yerdeki silahı almıyor musun?
Onu ben attım.
Niye?
Fazla var. Pompalı o.
Evet tamam aldım ben.
Güzel pompalıdı bak. Yakından attığın zaman sağlam vuruyor.
Şurada silahlar var gel.
Yukarı çıktım ben. Bir saniye.
Tamam. Bir alt katta silah bıraktım. Neyse bana geldi.
Pompalıydı galiba.
Ha, aynen. Alt katta mısın?
Evet alttayım.
Heh, tamam kapı açıldı o yüzden.
Şu alana doğru gidelim yavaş yavaş da.
Hı hı. Ağaç falan topla ki şey olmasın, sıkıntı olmasın.
Ben onları beceremiyorum ama toplayayım hadi yine.
C'ye bas, X'e bas, Z'ye bas. Anlarsın zaten.
Parmaklarım oraya gitmiyor işte, problem orada. <laughs> Tam aşağıda kalıyorlar.
<laughs>
Tamam yeter bu kadar ya.
Tamam o zaman şey yap, benim arkama gizlen de dalma direkt.
Ama sen alana gitmiyorsun ki.
Nasıl alana gitmiyorum?
Aşağıda kaldın.
Abi nasıl aşağıda kaldım fark etmiyor.
Sağımda kaldın yani.
Tamam gel o zaman yanıma.
Kimse gözükmüyor şu an buralarda. Muz var. Muz yiyeceğim mi?
Yok abi sağ ol.
İksir.
İksir olabilir.
Bak orada yerde bir şey vardı. Ha, silah mı? Al attım. Attım bak sana doğru geldi.
Geldim.
Aha sakin sakin sakin.
Gel arkama.
Pompalıyla yakından. Pompalıyla yakından. Yakınlarda yakınlarda. 255'ten geldi galiba.
Kontrol. Yukarıda yukarıda. 130. 1, 2 gitti.
Geldim.
Aldım onu.
Güzel.
Neleri var bakalım.
Taarruz tüfeğim zaten var ya. Şu silahımı alayım yine. Şu iki yardımı. İki yardımı ben alıyorum. Diğerlerini bırakıyorum. Eve bakalım bir şey var mı? Aha bir yerde.
Senin oradan geliyor. Senin oradan geliyor.
Evet.
Geldim, geldim, geldim.
1, 2, 3.
3 vurdum, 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 vurdum. İndi, indi, indi.
Tamam gitti.
30'lar vurdum 4 tane.
33 vurdum ya ben.
Şunu alayım.
İksirim var mı?
Şu an için yok.
Bekle. Al. Şu şeyleri almıyor musun? Sargı bezlerini.
Üstümde 15 tane var, alamıyorum.
Tamam ben aldım. Bir de şöyle bir durum var. Evet. Neredesin? Nereden geldi?
Kim?
Silah sesi var bir yerde.
Ben duymadım.
Bir yerde silah sesi var.
Bana gelmiyor.
Gördüm karşımızda.
Evet evet evet, gördüm gördüm gördüm. Bize atmadı değil mi o?
15.
Buradan vuramayız, buradan vuramayız.
Bilmiyorum gidiyorum.
Onları bak ileri doğru gidelim.
Şey,
Onlar zaten mecbur girecekler içeriye. Mecbur içeriye girecekler. Biz buradan indiririz onları. O sandığa baksana, nedir o?
bekle bir dakika. Adam burada bir yerde evet. Sezgin 293 gitti.
Geldim, gördüm. Göremedim.
293 ama öldü. Bir tane mi sıktım ben ona ya? Canı az herhalde çok.
Olabilir, olabilir.
Oradaki şeyi aldın mı?
İksiri mi?
Evet.
Evet, senin bir şeyin yoksa iki tane şey verebilirim. Bak burada iksir var.
Yok şimdi onu atalım da bekle gel. He atılmıyormuş bu tamam pardon.
Yok şey ben yaptım, ben yaptım. Sen iç onu.
Tamam %100 yaptım ben.
Biri burada oynuyor.
Kaç?
49-50 altta koşuyor. İndi indi. Aa, hemen diğeri de karşımda. 82'de aşağıda.
Çok güzel, harika, müthiş.
Diğeri nerede?
Tamam, ikisi de öldü. Biri de buradaydı. Şu soldaki.
Ha, ikisi öldü mü? Tamam.
Hı. Oo, adamlar burada katliam yapmış herhalde. Şurada büyük iksirler var galiba. Gel al istersen onları.
Alan geldi, dikkat et.
Evet, birisi var, birisi var. Nereden ateş ediyor göremedim.
Nerede?
Aa, 288.
Gördüm.
Ulan tam mermi atarken kapanmaz ki. Yemiyor, yemiyor, yemiyor. Atma boşuna, yemiyor.
7 7. 2 tane de gitti.
Benim diğer silahı deneyeyim ben. Öldü mü?
Ne demek öldü ya?
Ha, fark etmedim ki öldüğünü. O zaman hadi alana gidelim. Boş ver adamı. Şöyle yere inelim.
Karşında biri var. 190.
Göremedim. Mermiyi gördüm ama adamı göremedim.
Tepede. Tepede. 1-7.
Tepede dediğin şu evin oradan geldi bana. Arkamdan mı geliyor anlam? Ulan arkamdaymış be.
192 vurdum.
Öldü mü sen? Arkamdalar, arkamda.
Yok yok.
332'de. Birini aldım, alamadım.
Bir tanesi karşında.
Raşit tek kaldım Raşit.
Abi arkanda da adam var.
İkisini de aldım.
Sezgin.
Ne, öldün mü sen?
Yukarıda, evet yukarıda adam vardı.
Nerede öldün sen? Ben seni görmedim ki.
Hemen, abi hemen üstteyim. Gel yanıma gel yanıma gel.
Ben
Yanıma gel. Şu aşağıya doğru gel. Bak görüyor musun beni? Aşağıya doğru gel.
aşağıya derken böyle
Abi sen neredesin?
senin çarpı olduğun yeri... Aa, gördüm seni. Aşağı diyorsun, yukarıda duruyorsun oğlum ya.
Abi çabuk ol çabuk ol çabuk ol.
Sağlık çantan var mı?
Var var alan geliyor çabuk ol. Koş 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 koş. Koru beni.
Alana girmem lazım. Koru beni. Abi yine gittim ya. Ölme. Ölme. Dikkat et ona. Kaldır beni hemen. Burada çatışma var bir yerlerde.
O adam arkamızda olabilir, şu tepede olabilir ama solumuz çok açık.
Gel gel. O adama var ya kaç tane sıktım biliyor musun? Sırf sen ölme diye.
Ben de bayağı sıktım ona, ben de bayağı sıktım. Ya ben iki taneyi aldım, sen hala çatışıyorsun zannediyorum. Meğer sen ölmüşsün. Ben senin öldüğünü fark etmedim.
Abi adam oradan seni avlayacak.
Benim bir tane gördüğüm şeyde o evlerin oradaydı. Demek ki o adam yukarı çıktı.
Aa, karşımda sevgili.
Yaklaşıyorum ben ona, yaklaşıyorum ben ona, yaklaşıyorum ben ona. Sen oyala, sen oyala, oyala sen.
Tamam bekle. Bir, iki.
Çok vurdum.
Gitti.
Güzel.
Gitti.
Çok vurdum.
Dikkat et.
Ben tepedeyim, buradayım ben. Orası çok aşağıda, ben buradayım.
Yanımda mısın?
Şu evin içinde olabilir mi?
Bilmiyorum. O Sezgin. 7 tane gitti. Adam tepeden gelebilir. Kolla orayı.
Ben tepedeyim de kimse yok burada.
Kolla gelir bir yerden.
Kill sayısı nerede yazıyor ya? Ben göremedim.
Sağda atla. Şey sağda atla diyorum. Ha, adam öldü.
Aha, adam alana gitti.
Kendi kendi yaptıklarımızı yiyoruz.
<laughs> Güzeldi.
Eline sağlık.
Tamam, bitiriyorum. Hadi sonra görüşürüz.
Görüşürüz.